Herkese merhaba. Bugünkü videonun amacı dört günde pazartesi, salı, çarşamba, perşembe komiteye çalışıyoruz. Ama e, bugün çarşamba günündeyiz. <laughs> Öyle bir kötü yanı var. İki günü bitti. İlk günü üç buçuk saat. İkinci günü dün. Gözüküyor mu? Hava karanlık olduğu için biraz sıkıntı olabilir. beş saat on üç dakika. Bugün de bugün yaşıyoruz. Ee, şu an saatler yediye on altı geçiyor durum. Şöyle. Heh. Ee, sonsuz dersi bir güne koydukları için teşekkür ediyorum buradan. Her yerde böyleymiş. Çok sıkıntılı bir şey. Fizyoloji var. Hiç bakmadım. Organik kimya var. Organik kimyanın şu an dokuzunu yapabiliyorum. dokuz on tanesi okeydi. Tıbbi biyolojide dokuz on okeydi. Organeller, hücre zarı vesaire yapabiliyorum. Ama e, şeye girdikten sonra hücre iskelet, hücre e, iskeleti evet. E C M girdikten sonra puf. <laughs> Oralar yok. Oralara bakmam lazım. Ama hoca sanki oradan altı soru soracağım demişti ve altı soru sorması oradan bizim için avantaj. Çünkü baraj yemeyiz. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Psikiyatri üç soru. Hiç bakmadım. Dersi dinledim ama. Tıp tarihi ve etik on yedi soru. Daha şu an hiç bakmadım. Ee, tıbbi terminoloji on altı soru. Biliyor gibiyim, bilmiyor gibiyim de. Çalışmazsam baraj yiyeceğim. Çalışırsam full'e yakın yapabileceğim bir yer. Öyle bir yer yani burası. İlk ve acil yardım sekiz soru. Tabii tabii hiç çalışmadım. Şimdi başlayacağım inşallah. Erken klinik temas üç soru. Çıkmışlara baktım. Yaparım diye umuyorum. Çok zor sormazlarsa. Felsefe beş soru. Soruları, konuları gelmişti galiba. Ama bakmadım. Ona da bakarsam bir on dakika ayırırsam çözerim gibi. Sosyoloji iki soru işlenmedi. Yani şurada şu an erken klinik temas, felsefe, sosyoloji on puan alıyorum inşallah. Şimdi diğer yerlerden toplamam lazım. Baktığım zaman zaten şu an boş yani bayağı boşuz. İki gündür çalışmamıza rağmen. İşte oralara organik ve biyolojik astık biraz. Ondan dolayı boş. Şu an küçük derslere, küçük ders dediğimde hani yirmi soru olmayan. Aslında tıbbi biyolojiden de on üç soru varmış. Niye ben bu kadar çok kafaya taktım ki bu dersi? Organik daha önemliymiş. Çünkü dün yani o kadar strese girdim ki biyoloji yüzünden.
Çok sıkıntılı bir ders. Not yazarak gidiyorum. Ee, ama olmuyor gibi bir yer. Dur göstereceğim. Bakar mısınız? Yani biri not atmıştı gruba. O notun özetini çıkartıyorum. O kadar düştüm yani şu anlık. Böyle. Ve şöyle var ama gerçekten okumaya bile üşendim yani. O kadar çok sıkıldım ki. Aktin miyozin kısmı hiç yok ya, hiç yok. Oraya da gelene kadar üşeneceğim işte böyle ya. Şimdik ne yapacağız? Temel yaşam desteği, triyaj deyip gireceğiz, dalacağız. Bir, bir saatte bunları bitirirsem çok iyi olur. Böyle. Şu anlık. Çok konuştum. dört dakika olmuş. Şimdi ha, bir de kahvaltı getirdim. Bunları yiyeceğim. Bunları okuyacağım. Ondan sonra üstümü giyip okula gideceğim. Okula çalışacağım. Çünkü burada e, biraz haylazlık ediyorum. Dünden. Beni buraya kim getirdi? Şöyle göstereyim soru sayılarını da değil mi? Soru sayılarını söylemedim. Ee, okunabiliyordur umarım. Şimdi ben kaçıyorum. Şu işi hallediyorum. Dışarı çıktım. Otobüs bekliyorum. Ay çıtla çık saattir. Otobüs bekliyorum. Geliyor. Yaşasın. Meow. Meow. Meow.
Meow meow. Meow meow. Meow. Yok meow. Hayır, hayır, hayır. <laughs> Şey meow. Ya zekisin, zeki, tamam inandım ben sana, bırak bırak. Ya tamam. Salak. Video çektim. Ya kaptıramıyorum sana. Şunların tipine bak. Bir tane daha geliyor. Kim kimin annesi, kim kimin yavrusu şimdi. Ay hırsladı, fırladı. Meow. Meow. Arkadaşlar biz sınava geç kalacağız. Ya yoruldum ya. Vallahi üç günde perdemi çıkarttırdım. <laughs> Böyle bir şey yok. Neyse gidiyoruz. Ah. Bakar mısınız? Bir gün sonra herkese merhaba. Bugün Perşembe, yarın sınav var. Ve <laughs> hiçbir şey bilmiyor gibi hissediyorum. O kadar zor ki şu an hayat. Nasıl anlatabilirim bilmiyorum. O sırada ben de masamı bir düzenleyeceğim size anlatırken. Organik kimyamız var, tamam mı? Ya yazmadan anlamamış gibi hissediyorum. Ama yazacak da vaktim kalmadı. Tıbbi biyoloji. Tamam, yarısını okey gibiyiz. Tamam. Ama bir yarısını da herkes şu an çözdüğü için çok stres altındayım. Orayı bilmiyorum. Yani sallayacak kadar bilmiyorum. O kadar diyeyim. Ah, işte oraya bakmam lazım. Çok şeye bakmam lazım. Ee, ilk ve acil yardımı okumazsam baraj yiyeceğim. O yüzden okumam lazım ve şu an onu yapacağım. Ee, psikiyatri. Psikiyatri de çok sıkıntı ama aslında üç soru var. Zor sorarlar mı ki? Çıkmışlara baksam yeter mi ki acaba? Psikiyatri de sadece çıkmışlara bakalım. Ee, tıp tarihi <laughs> etik. Tamam, yorum yok. Yapacak bir şey yok ona artık yani. Neyse, sinirlendim. Terminoloji akşama. Şu erken klinik temas şuralar zaten. Tamam tamam. Geriye kaç tane? altı tane dersimiz kalıyor. altı dersin ilk ve acil yardımını beşe kadar halledeceğim. Tıbbi terminoloji akşama halledeceğim. O da bitecek. Tıp tarihi ve etik çıkmışlardan bir de o kısım var. Bunları işte beş ile sekiz arasına sıkıştırmaya çalışacağım. Ee, öyle olacak. Göreceğiz. Ben de bilmiyorum şu anlık.
Ama çok sıkıştım. Yani böyle olacağını hiç düşünmüyordum. Ben yetiştiririm diye planlıyordum ama hiçbir şey hiçbir şekilde olmadı. Ben normalde sabah okula gittim. Hatta yemeği falan videosunu da çektim. Ama yani çok daraldım. Niye bilmiyorum. Yani içim sıkıldı. Çünkü yetişmeyecek gibiydi. Neyi yapacağımı bilmiyordum. Organiğe bakıyorum, içim daralıyor, biyolojiye geçiyorum. İçim daralıyor, acil tıpa geçecektim. Dedim ki böyle olmayacak. Çünkü ne yaptığımı da anlamıyordum. Ee, ve yani sıkıntılıydı biraz, öyle diyeyim. Çok konuştum. İlk ve acil yardım okuyacağım. Çıkmışlarını çözeceğim. Bundan sonra biyoloji çalışırım. Biyoloji daha önemli. Biyoloji, fizyoloji, organik. Biyoloji, fizyoloji, organik. En sonunda da şey kaldı, etik kaldı. Garibim etik. Böyle arkadaşlar. Sükunetle çıkmışları çözüyorum ama ya çıkmazsa? Değil mi? Bir, bir vitamin arası. Ee, su. Okula dur şunu da söyleyeyim gidiyorum. Okulda iki saat kırk dakika, sabah da bir saat on beş dakika. Bunu da bir biyoloji video izledim ama biz yani bunu işlemedik. Lise bilgisi gibi bir şeydi izlediğim. Boşuna mı oldu bilmiyorum ama izledim işte. Yani artık neymiş ne değilmiş. Yarın şeyden sonra. Yarın dörtten ya da beşten sonra bulun beni, tamam mı? Ne olacak acaba çok merak ediyorum. Yani ilk on sekizinden birini bitirmiş olacağız. Galiba. Evet. Ya çıkmazsa? Ya çıkmazsa? Ben bunları yanlışlıkla hepsini bir slayta topladım. Ee, yani burada bir sürü bak bu dur mesela burada kanama var. Bundan sonra neye geçiyor? Ee, sunum planları. Geniş etki mekanizması, künt travma. Bunlar ne? Yanıkmış galiba. Böyle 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 böyle. Burası da. Aynen. Burası mesela neymiş? Karbon monoksit. Bunu belki okumam. İşte böyle arkadaşlar. Herkese merhaba. Komite gününden geldik o güne. Ve de şey, bir sıkıntımız var. Kar yağıyor. Yani ben bu kadar erken geleceğini düşünmezdim karın. Şöyle göstereyim. Fena yağıyor. Fena.
Ben de böyle bekliyorum. <laughs> Durağın içinde olmama rağmen şemsiyeyi açtım. Son saniyeyle falan kaçırdım. Yani çok çok sinirim bozuk ve diğer otobüs on sekiz dakika sonra yazıyordu. Bekleyeceğiz böyle. Şu an saatler kaç söyleyeyim mi? Onu otuz yedi geçiyor. Ee, komitem ikide. Tıbbi terminoloji çalışıyordum. <laughs> Bak biliyordunuz değil mi? Ben de biliyordum çalışmayı. Ya aslında ben dün akşam çalışacaktım. Ama yani uykum çok ağır bastırdı. Aslında yani ya da öyle yaparım dedim. Yatakta gireyim yapayım dedim. Ama yatakta uyudum yani, bakmadım. Ve hani on yirmi slide falan baktım. Ama yani hiçbir aklımda yoktu. Sinirliyim biraz. Fizyolojinin çıkmışlarını çözdüm. Çünkü <laughs> konuları bilmiyorum. <laughs> Ezberledim şıkları. Ve bu arada çıkmışlarda iki bin on beşe kadar çözdüm. on yıl gayet yeter. Bir önceki seneyi çözmedim. Onu da nasipse birazdan okula gittiğimde çözeceğim. Çok güzel sorular sorarsa. Yani kolay bağlamında güzel. Yapacağız. Ee, tıbbi biyolojinin yarısı hala yok. Çalışmayı denedim. Denedim. Bayağı denedim. Bir saat falan çalıştım. Ama ezberlenmesi gerekiyormuş. Zıkkım. Okudum o kadar. Okudum yani. Ama ezberleyemediğim için yapamadım. Yani çıkmışlarına baktım. Çözemedim. Dedim Rana yok. Yapılmayacak. Ben de e, saldım yani tıbbi biyoloji. Artık sallayacağım. Altı sorudan ikisi tutsa çok iyi. Yani öyle. İnşallah tutar. Amin. Ee, ve hepsi tutsun. Amin. <laughs> O ayrı bir konu ama. Vallahi bir haftadır tüm enerjim gitti şu şeye, zıkkım şeye. Böyle bekliyorum şu an. <laughs> Böyle tripod bu ama elimde. Diğer elimde telefon var. Bay bay o zaman. Komiteden sonra görüşmek üzere. altmıştan yüksek alırsam hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok gerçekten. İnşallah alırım. Bakın. Kar aslında çok severim ama evdeyken severim ya. <laughs> Bu ne? Bir de şeyken böyle bayağı tutmuşken dışarı çıkıp oynamayı severim ama aslında altında da gezmeyi severim de bugün komite olduğu için ee, çok sevemedim gibi oldu. Bakın küzüğümü taktım. Ve otobüs geliyor. İneceğim şimdi. <laughs> Donuyor ellerim.